Uşak Emniyet Müdürlüğü tarafından oluşturulan MARTI TİMİ olarak adlandırılan bisikletli polisler göreve başladı. Ekipler yaz boyunca vatandaşların yoğun olduğu ziyaret ettiği noktalarda görev yapacak. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Resmi Ekipler Amirliği bünyesinde MARTI TİMİ adlı bisikletli polis timleri oluşturuldu. 4 kişiden oluşan tim vatandaşların yoğun olduğu Atapark ve İsmet Paşa Caddesi'nde göreve başladı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Komiser Yardımcısı Ramazan Ay, ekiplerin kentte iki ayrı noktada görev yapacağını söyledi.
Bisikletli polis timlerimizin kuruluş amacından bahsetmek gerekirse, önleyici polislik faaliyetlerinin geliştirilmesi, suçun işlenmeden önlenmesi, suçla daha etkin ve verimli bir şekilde mücadele edilmesi amacıyla motorize ekiplerinin giremediği daha çok park ve bahçelerde, araç trafiğine kapalı merkezi yerlerde görev yapmak üzere kurulmuştur.
Polis memuru Hakan Can Kurtaran da uygulamadan vatandaşların da memnun olduğunu belirtti.
Halkımız ilk önce şaşırdı bizi görünce. Daha sonra sorular sormaya başladılar. Uzun süre sonra ilk defa Martı timleri olduğu için Uşak ilimizde önce şaşırıyorlar, daha sonra bize soru soruyorlar. Biz de olabildiğince elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Çocuklar özellikle bizleri çok sevdi. Burada bisiklet süren çocuklar, paten kayan çocuklar gelip bizle sohbet muhabbet ettiler.